Amin. Hele sen de dua eyle de sana da sofra gele derviş.
Ben neyleyim ha? Benim elimden gelir şey değil bu.
Ya Rabbi, bu dervişlerin hallerinden haberdar değilim. Bunların yanında beni utandırma. Amin.
Sen kime dua ettin derviş? Kimin hürmetine istedin de sana iki kap çorba, iki ekmek geldi?
Siz kimin hürmetine dua edip istediyseniz ben de onun hürmetine dua edip istedim.
Tapduk Sultan'ın yanında dergahın odunculuğunu gören bir derviş Yunus vardır. Onun hürmetine deyin dua ederiz.
Her gün bu şekilde yemek gelir bize.
Ya Rabbi, beni utandırma dedim, böyle vaki oldurdun. Eden, tutan da sensin.